Merhaba. Bugün size sahip olduğum en güzel makyaj malzemesinden bahsetmek istiyorum. Bunun fotoğrafını Instagram'da paylaştığımda video talebi çok fazla geldi. Ben de o yüzden geciktirmeden bunun videosunu hazırlamak istedim. Fransızların özellikle makaronları ve hediyelik eşyalarıyla ünlü olan Laduree markasına ait bir makyaj koleksiyonundan bu ürün. Bu makyaj koleksiyonunda aklınıza gelebilecek aslında her ürün var. Allıklar, rujlar, fondötenler, nemlendiriciler hepsi var. Ve genel olarak bu markanın ürünlerinde ambalajlar ayrı, içerikler ayrı satılıyor. Yani dışındaki kabı ayrı satın alıyorsunuz, içini ayrı satın alıyorsunuz. Bu sebeple zaten fiyatları biraz yüksek olan marka iyice yüksek fiyatlı bir <laughs> hale geliyor. Ve bu marka sadece Japonya ve Fransa'da bazı belirli Sephora'larda ve bazı Laduree mağazalarında satılıyor. Ben de bana göre bu koleksiyonun en güzel ürünü olan ve en estetik görünüme sahip olan ürünü olan allıklarından almayı tercih ettim. Öncelikle bu büyük kutuda kutuyu satın alıyorsunuz. Bu küçük kutuyu ise ayrı satın alıyorsunuz. Bunun içerisinde gül yaprakları var ve üç ayrı rengi var. Bendeki bir numarası. Ürünler ayrı ayrı satıldığı için böylece içeriği bittiğinde tekrar kabına para vermeniz gerekmiyor. Sadece istediğiniz renk içeriği satın alıyorsunuz. Bu kutunun içinden de böyle ipek bir kese çıkıyor. Bu ipek kesenin içerisinden de gül yapraklarının yer aldığı bu refill kutusu çıkıyor. Gül yapraklarını tek tek bu kutudan çıkartıp diğer kutuya yerleştirmeniz gerekiyor. Ve kutuları açtık. Geldik güzeller güzeli allığa. Gerçekten oldukça büyük bir ürün. Makyaj masanızda da süs olarak çok güzel duran bir obje. Aynı zamanda Fransız Sephora'nın sayfasındaki yorumları da okuduğumda insanların bunu sadece dış kabını satın alıp mücevher kutusu olarak kullandıklarını okudum. Çünkü gerçekten çok estetik bir görünümü var. Ve şimdi kapağı açıyoruz. Geldik gül yapraklarına. Kapağı açar açmaz dışarıya inanılmaz güzel bir koku yayılıyor. Gerçekten çok güzel ve oldukça yoğun bir kokusu var. İçerisindeki bu gül yaprakları bir süs değil, bir plastik de değil. Bunlar bildiğiniz allık. Allığın swatch'ı ise bu şekilde. Ve sürdükten sonra da cildinizde gerçekten çok güzel bir koku bırakıyor.
Umarım size bu ürünün gerçekten ne kadar güzel olduğunu videoda biraz yansıtabilmişimdir. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.